Görüştüğümüz on üçüncü madde anayasanın yüz kırk ikinci maddesini değiştiriyor. Askeri yargının kaldırılması çerçevesinde disiplin mahkemeleri hariç askeri yargı kurulamayacağına ilişkin, mahkemeler kurulamayacağına ilişkin bir fıkra ekliyor. Şimdi bu teklifin komisyon aşamalarından itibaren ısrarla vurguladığımız bir şey vardı. Bu teklif anayasaya aykırı demiştik. Aykırılık gerekçesini de çok net anayasanın ilk üç maddesinde düzenlenen ifadesini bulan, bizim kurucu değerlerimizi ifade eden, tarif eden, millet olarak varlığımızı, bütünlüğümüzü tarif eden o kuruluş değerlerini ortadan kaldırmaya dönük bir anayasa değişiklik teklifidir. Dolayısıyla dördüncü maddede anlatılan teklif yasağı kapsamındadır. Görüşülemez, değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez demiştik. Şimdi bunu komisyon aşamasında ısrarla anlattık. Belli ki anlatamamışız. Aslına bakarsanız iktidar kanadına anlatamadığımızı düşünmüyorum. Çünkü iktidar kanadının bütün milletvekillerini söylemiyorum ama bunun altyapısını oluşturan ideolojik yaklaşımın, zihinsel arka planın, tarihsel arka planın nasıl oluştuğunu çok iyi biliyoruz. Bu bir tesadüfi teklif değil. Bu tarihsel arka planın ve bu ideolojik altyapının Cumhuriyet'in kurucu değerleriyle başından itibaren problemli, kavgalı olduğunu biliyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, biraz önce Sayın Elitaş buraya çıktı ve dedi ki, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi dördüncü dönem Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na verdiği teklifte de ilk üç maddenin değiştirilebileceğine ilişkin ifadeler var dedi. Şimdi benim parlamento kürsüsünde konuşma adabım daha fazla şey söylemeye uygun değil ama bu en hafif deyimiyle gerçeği ters yüz etme çabasıdır. Bu gösterdiğim yirmi dördüncü dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin Uzlaşma Komisyonu'na verdiği anayasa değişi teklifidir bütünüyle. Bakın, genel esaslar bölümünde birinci madde devletin şeklinin cumhuriyet olduğunu, İkinci madde Cumhuriyetin niteliklerini aynı bugünkü ikinci madde gibi sayan. Üçüncü madde başkent, resmi dil, bayrak, bunları aynen bugün olduğu gibi sayan maddeler. Ve dördüncü maddenin başlığı da değiştirilemeyecek hükümler, değiştirilemeyecek hükümler. Burada net bir şekilde ilk üç maddenin değiştirilemeyeceği, değiştirilmesinin teklif dahi edilemeyeceği açıkça anlatılmış. Hal böyleyken bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin müktesebatı içerisinde internet sayfasında dahi yayınlanmışken bir grup başkan vekilinin açıkça kamuoyunu aldatmaya dönük bir tutumu sadece bir şeyle ifade edilebilir. Suçluların telaşında olduğunuzu gösterir. Suçluların telaşında. Hangi suçluların telaşı? Hani dedim ya, ilk dört maddeyle bilinçli ve ideolojik bir kavga içerisindesiniz. Sindiremediniz bunu. Milli devleti, milli birliği, milli beraberliği, cumhuriyetin değerlerini, demokratik, laik, sosyal hukuk devletini tarif eden, bayrağı tarif eden bu değerler nedense şu veya bu şekilde on beş yıllık devri iktidarınızda hep tartışma konusu oldu. Ya etnik meselelerle tartışma konusu yaptınız, ya inanç meselesiyle tartışma konusu yaptınız, ya mezhep meselesiyle tartışma konusu yaptınız. Niye söylüyorum bunu? Siz delil göstermeden iftira niteliğinde şeyler söylüyorsunuz ama benim elimde aynı yirmi dördüncü dönem uzlaşma komisyonuna ilişkin bir delil var. Sizin suçüstü yakalandığınız bir delil. O uzlaşma komisyonuna bizim verdiğimiz teklifi okudum. Bizim verdiğimiz teklifi okudum. Sayın Eltaş, dikkat edin. Bu da sizin verdiğiniz teklif. Bu da, bu da sizin, gelseydiniz okudum, tutanaklardan bakın. Bu da sizin verdiğiniz teklif. Bakın sizin verdiğiniz teklifte ilk üç madde yazmış. Devletin şekli, cumhuriyetin nitelikleri, devletin bütünlüğü üçüncü madde. Dördüncü maddede değiştirilemez hükümler yok. Dördüncü madde devletin temel amaç ve görevleri. Şunu diyebilirsiniz. Ya bizim sistematiğimiz farklı. Biz bunu dördüncü maddeye yazmadık da on dördüncü maddeye yazdık. yirmi dördüncü maddeye yazdık. Buranın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Niye yok? Niye yok? Niye yok? Ben biliyorum niye olmadığını. Çünkü meseleniz Cumhuriyetin temel değerleriyle mücadele etme, hesaplaşma meselesi. Şimdi bunu ben söylemiyorum. Bunu bugün Anayasa Komisyonu üyeniz ve grup adına sözcü olarak çıkan arkadaşımız söyledi. Sizin milletvekiliniz. Sıradan birisi değil. Ne dedi? Bir hukukçu olarak anayasanın değiştirilmez maddelerini kabul etmek mümkün değil dedi. Yani diyor ki ben diyor ilk üç maddenin kalmasından yanayım diyor tutanakta ama dördüncü maddeyi deli değiştirelim. Yani hile-i şerriye. Dördüncü madde nedir? Dördüncü madde Cumhuriyet'in kapısıdır. Dördüncü madde demokratik hukuk devletinin kapısıdır. Dördüncü madde laik cumhuriyetin kapısıdır. Dördüncü madde on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'dan başlayan Kuvayi Milliye ruhunun kapısıdır. Bu ülkenin birliğinin ve bütünlüğünün kapısıdır. Şimdi bunu sadece ben söylemiyorum. Yani biraz önceki Sayın İsmail Aydın da söylemedi. Bakın başka bir şey, başka yerlerde de söylediniz bunu. Mesela bir milletvekiliniz bir dönem dedi ki Cumhuriyetle ilgili altı yüz yıllık imparatorluğun doksan yıllık reklam arası sona erdi dedi. E bu söz ne? Yani Cumhuriyeti reklam arası olarak gören anlayış, o ilk dört maddeyle mücadele eden anlayış. Bir başka milletvekiliniz çıktı dedi ki iki yüz yılın hesabını soracağız dedi. Soruyorum değerli milletvekilleri, hangi iki yüz yılın, ben size söyleyeyim. İkinci Mahmut'la başlayan ta modernleşme hareketleri, bin sekiz yüzlerin başında başlayan modernleşme hareketleri, Cumhuriyeti hazırlayan Osmanlı'daki aydınlanma ve modernleşme hareketleri dahil tarihimizin bütün bir aydınlanma süreciyle kavgalı olduğunuzu anlattınız. Başka bir şey, Sayın Meclis Başkanı, Allah şifa versin şu anda hastanede, Sayın Meclis Başkanı, Gazi Meclis'in bu başkanlığını yapan Sayın Başkan çok talihsiz bir şey söyledi. Ne söyledi? Yeni ve dindar bir anayasa olmalı, laiklik yeni anayasada olmamalı dedi. İşte ilk üç maddeyle nereden hangi hesapla çatışma noktasında olduğunuz çok açık meydanda değil mi? Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bakın, bakın ilk dört madde Cumhuriyetin kurucu değerlerini ifade eder. Milli devleti tarif eder. Millet olarak varoluşumuzu tarif eder. Bu milletin namusuna emperyalist güçlerin kastettiği bir dönemde Anadolu isyanıyla, Trakya'sıyla, Anadolu'suyla Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde savaşarak bu ülkenin özgürlük ve namusunun kazanılmasının ifadesidir. İlk dört maddeyle hesaplaşmak demek, bu memleketin bugüne kadar biriken bu namus mücadelesiyle hesabı olmak demektir. İlk dört madde kendi kendine anayasa yapan birilerinin oturup dört duvar arasında yazıp ondan sonra meclis çoğunluğuna güvenerek Anayasa Komisyonu'na getirip ondan sonra Anayasa Komisyonu'ndaki çoğunluğuna dayanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi önüne getirip parmak hesabıyla geçirdiği dört madde değildir. O dört madde Sakarya'da, Dumlupınar'da, Büyük Taarruz'da, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda, savaş meydanlarında yazılmış maddedir. Savaş meydanlarında ve ve birileri o dört maddeyle hesabı varsa o dört maddeyi ortadan kaldırmanın yolu ancak ve ancak savaşmakla olur ve bu millet nasıl kazandıysa koruma konusunda o kadar kararlıdır. O kadar kararlıdır. Ben size ben size uzun uzun bu dört maddenin nasıl ihlal edildiğini anlattım. Bir saat yirmi dakika Anayasa Komisyonu'nda. Anlamaya niyeti olan anlar. Demokratik cumhuriyeti ve hukuk devletini ortadan kaldırmaya dönük bu teklife destek verenlere söylüyorum. Dikkat edin hangi oyunun içerisinde olduğunuzu, dikkat edin hangi tehlikenin